Tabii ki her ecchi harem animesinde olduğu gibi taş gibi kadınlar. Taş taş. Ben üstüne fazla fazla bastım. Ee, adamı harem kuracakken e, tek hayali bu. Bu yüzden kız lisesine kaydoluyor. Ondan sonra işte bir tane sevgili yapıyor.
制服だ な。どこの学校だ？
İsmi de Orospu çocuğu. İşte sen dersin kavayı, ben derim ki orospu çocuğu. Du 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 du. Hoş bir anime sabahı. Her animedeki gibi güzel kızlar. Bir dakika bir dakika, şimdi böyle bir sikindirik bir girişten, böyle cringe bir havadan dolayı siz beni aşk animesi mi izliyorsanız? Bak olay nereye geldi. Beklemiyordun değil mi? Ben de beklemiyordum. <laughs> Ulan amına koyduklarım, olay ne ara bu hale geldi? Size nasıl bir beyin yapısı var? Böyle yapımcıyı sikeyim ben. Lan daha bugün tanıştım, belki ibnini, belki tecavüzcü sapık pisliğin teki, sen nereden görüyorsun lan? Mal mısın sen kızım ya? Allah Allah ya. Bir dakika bir dakika, Allah aşkına dur bir dakika bir dakika. Demin kavga etmeyelim diyen sen değil miydi? Beynini siktim işte lan. Kim yaptı lan bu animeyi? Yok ben daha fazla dayanamayacağım, yok bak bak bak. Bir, bu anime sadece aşk ve sikiş üzerine. Senin envanterini animeyi sikeyim yeter, ben daha fazla incelemiyorum, gidiyorum ben ya. Yeğenim sen şimdi asker olup başkan temek edeceksin ya. He dayı. Gitme. Sikerler seni. Kızı sana ki melek.
こんなに優しい人たちが。
Ne bakıyorsun lan İzmarit? Keserim seni. Sen benim kılımı bile kesemezsin İzmarit.
Gariban basan Basara kardeşimizin bu bası gidince meydanı boş bulan iki puşt Basara'yı da yollamaya çalışıyorlar. Basara da bunların amına koyuyor.
この家から出てって不敬が過ぎますよ。未来の魔王に 対して。
Bak biz aşiretiz, tamam mı? Biz adamın biz
Aşiretinizin de amına dayarım sizin de kapat amına koduğumun adamı beni delirtme.
biz.
そして股には純白の下着が。見たい。